Hayırlı akşamlar Sansürsüz Futbol izleyicileri. Yeniden birlikteyiz. Bir haftalık bir ara vardı ve müthiş bir maçın sonrasında tekrar sizlerle buluştuk. Ahmet Ercanlar'la birlikteyiz. Evet Ahmet Ercanlar, bir haftalık bir boşluk vardı. Sansürsüz Futbol'da yayınlar yoktu. Fenerbahçe'de de bu arada kötü bir gidiş vardı. İki maç ard arda kaybedilen bir Fenerbahçe, kaybeden Fenerbahçe vardı. Ama bir hafta sonrasında yeni yayınla birlikte kazanan da bir Fenerbahçe oldu. Bir totem mi yaptın diye hemen sonra bu ince pası Mesut Özil gibi bırakıyorum.
Selamlar herkese. Şimdi bir yeni bizden tabii çok beklentiler çok yüksek olduğu için biz çok daha iyi yayın yapabilmek adına şöyle bir şey yaptık. Yeni bir stüdyo, yeni ekipmanlar, işte
Bu arada lafını balla bölüyorum. Editör arkadaşımız sesini kapatmayı unuttu. Onu bir kapatırsa sesi daha net gelecek.
evet. Yeni mikrofonlar, yeni kameralar, yeni bir stüdyo. Bunları yapıp bambaşka bir yayın politikasına geçmeyi planladık. Bu arada aslında Galatasaray maçından önce karar vermiştik ama Galatasaray maçı ve Başakşehir maçları da gelince tabii insanlar niye yayın yapmıyor falan gibi bir şey oldu. Biz çok daha güçlü geliyoruz. Hem de öyle böyle güçlü gelmiyoruz. Transferler yapacağız. Önemli isimleri çıkartacağız buraya. Şimdi istersen maça geçelim. Bizle ilgili şeyleri sonra anlatırım ben tabii insanlara uzun uzun. Maçla ilgili tabii fikirlerimizi merak ediyorlardır.
Evet. Fenerbahçe kötü bir tünelden çıktı denilebilir mi? Çünkü zor bir deplasmandı. Karagümrük hem yeni bir takım Süper Lig'de ama müthiş transferler yaptı. 5 tane özel isim var ki bir dönemin Milan'ın önemli isimlerini kadrosuna kattı. 5 önemli isimle oynadı Karagümrük ama karşısında da yine dünya starı Mesut Özil'i kadrosuna katan, yine Sosa gibi önemli isimler barındıran bir Fenerbahçe vardı. Fenerbahçe uzun bir aradan sonra aslında eksikleriyle, eksik kadrosuyla en ideal kadrosuyla çıktı diyebilir miyiz?
Evet.
Buradan başlayalım. Nasıl kadroyla çıktı Erol Bulut? İlk yarı iyiydi ama ikinci yarı yorgunluk belirtileri mi vardı? Bu soruların cevaplarını senden alalım.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe çok kısa sürede Mesut Özil olmuş. Yani nasıl anlatayım size? Mesut Özil Fenerbahçe'de ağırlığını çok kısa sürede hissettirmiş. Takım içinde ağırlığını hissettirmiş. Sahada hissettirmiş. Mesut Özil yorulana kadar Fenerbahçe oyunun tek hakimiydi. Top hep Fenerbahçe'nin ayağındaydı. Karagümrük sahada yoktu. Oynayamadılar yani. Topu da ayaklarına alamadılar. Ve Mesut Özil yorulduktan sonra özellikle 2-0'dan sonra Fenerbahçe topu Mesut Özil'le de buluşturamadı ve Karagümrük baskı yapmaya başladı ve müthiş de bir gol buldu Borini ile. Bu maçın genel özetini şöyle diyebiliriz. Yani Mesut Özil, Fenerbahçe Mesut Özil'le kavuşmuş. Yani bunu söyleyebiliriz. Ve Mesut Özil hakikaten çok büyük bir futbolcu olduğunu, takıma çok ciddi bir katkı sağlayacağını daha şimdiden göstermiş oldu. İlerleyen haftalarda daha da hazır olacaktır. Hazır oldukça Fenerbahçe daha da iyi olacaktır. Ben böyle bakıyorum. O yüzden bugünü ben Mesut Özil gününü ilan ediyorum. Bence ilk kez varlığını gösterdi ve Fenerbahçe ile çok önemli işler yapabileceğini gösterdi. Ama 60. dakikadan sonraki o rakibe baskı kurduran Fenerbahçe Erol Bulut'u düşündürtmeli. Neden böyle oldu? Mesut Özil yoruldu diye mi oldu? Tamam, o yorulduysa niye değişiklikler daha erken yapılmadı? Bunları tabii ki biz gazeteciler sormamız gerekiyor. Çünkü şöyle ifade edeyim. Fenerbahçe taraftarı her maç aynı senaryoyu görmek istemiyor. Mesela Hatay maçında çok benzer bir senaryo oldu. Yine 2-0 öne geçti Fenerbahçe. Yine son 30 dakika rakibe topu verdi. Hücumda top tutamadı. Ki aslında bunu çok müsait bir maçtı. Rakip üstüne geldiği zaman savunmada çok büyük boşluklar bırakacaktı. Orada bazı değişiklikleri belki Erol Bulut erken yapmalıydı ve hızlı bir şekilde rakip kaleye gidecek oyuncuları almalıydı. Ancak maalesef ki bu değişiklikler de geç kaldı. 80'den sonra yapıldı bazı değişiklikler. Bu da rakibin cesaret bulmasını, baskı kurulmasını sağladı. Şimdi bir örnek daha vereyim. 60 ile 80 arasındaki Fenerbahçe'ye bir bakalım. Bir de 80'den sonra daha rakip baskısını kıran Fenerbahçe'yi hatırlayalım. Niye peki? Çünkü 3 tane oyuncu değişti. Daha diri oyuncular girdi. Topu ileriye götürmeye ufak ufak başladı Fenerbahçe. Hatta son dakikada da önemli bir fırsat kaçırdı. Yani burada önemli olan tek bir şey var. Burada önemli olan Fenerbahçe'de teknik direktör Erol Bulut'un da biraz özgüven sıkıntısı yaşadığını görüyorum. Yani müdahalelerde geç kalıyor zaman zaman, değişikliklerde geç kalıyor. Hayır, böyle olmamalı. Erol Bulut kötü bir hoca değil. O ağırlığını koymalı, o varlığını hissettirmeli, oyuna müdahalesini hissettirmeli, geç kalmamalı. Bak bugün çok ağır bir bedeli olabilirdi. Yani o ikinci attığı gol Karagümrük'ün offside olmasaydı Göktuğhan ve sevgili izleyiciler bugün dönebilirdi ve çok sıkıntılı bir
Dönerdi maç.
gün yaşayabilirdi Fenerbahçeliler. Çok zaten krize çok müsait bir camia Fenerbahçe. Çok müsait bir camia. Yani hakikaten bazı gazeteciler dört gözle bekliyor Fenerbahçe kaybetsin, işte gece yayını yapacağız, yok şunu yapıp açıklayacağız. Yani bu krizleri önlemenin tek yolu Fenerbahçe her zaman kazanacak. Kazanmak zorunda. Öyle böyle kazanmak zorunda Fenerbahçe ve bugün bunu başardı. Önemli olan bence bu. Ama Erol Bulut da gene uyaralım. Biraz daha dikkatli yapsın. Yani biraz daha ağırlığını koysun.
Peki Ahmet Ercanlar, ben özellikle Fenerbahçe tabii ki taraftarların beklentisi Thiam yönündeydi. Geçtiğimiz iki haftada neden Thiam'sız çıktı, neden Thiam alınmadı veryansını vardı. Aslında biz de katılıyorduk. Biz de teknik olarak baktığımızda gole katkısı, defansa yardımı, orta sahadaki mücadelesi, kanatlara geçtiği zamanki yine mücadelesiyle Thiam'ın bir özverisini hepimiz görüyorduk ki hem gole katkısından hem de saha içindeki duruşundan. Bu maçta da gösterdi. Sence Fenerbahçe'nin önümüzdeki dönemde bir Samatta'nın yükselen bir Samatta, yükselen bir Cisse grafiği olmazsa ilk 11'inde Thiam mı olmalıdır santrafor'da?
Bakın Fenerbahçe'nin sezon başından beri X faktörü Thiam oldu. Neden X faktörü oldu? Şimdi sezon başında Thiam 11'e girdikten sonra bir seri yakaladı Fenerbahçe. Ligin ikinci devresinde başladı Fenerbahçe iyi giderken Thiam'ı bir anda Hatay maçında oyundan aldı. Galatasaray maçında 11'den kesti. Ve kupa maçında Cisse ile başladı Erol Bulut. Ve yine şunu gördük. Thiam Fenerbahçe için çok önemliymiş. Bu önemli oyuncuyu yani biz buradan görüyorsak Erol Bulut'un da oradan görmesi lazım yani. Demek ki takıma çok büyük katkısı olan bir oyuncu ve bu oyuncuyu neden kestiğini yani bana biri açıklasa hakikaten çok mutlu olurum. Gerçekten çok mutlu olurum. Yani hiçbir mantık bulamadım ben Göktuğ.
Evet.
Yani hiçbir mantık bulamadım. Bu arada insanlar tabii yeni gelenler soruyor abi niye yayın yapmadınız? Niye online yapıyorsunuz? Yeni stüdyomuz hazırlanıyor. Yeni kameralarımız alınıyor. Yeni mikrofonlarımız alınıyor. Yani bir 15-20 günlük bir ara rica edeceğiz. Yani bu yayınlara devam edeceğiz tabii. Pazartesi günü Murat Aşık da yayınla devam edecek. Birazcık online olacak ama ondan sonra hakikaten mükemmel yayınlar olacak. Çünkü bizden beklentileri çok yüksek insanların. Bunu hissediyoruz ve bu yüzden yatırım yapmak istiyoruz bu işe. Biraz daha büyütmek istiyoruz. Fenerbahçe medyada hiç yok biliyorsun Göktuğ. Ve artık Fenerbahçe medyada olsun istiyoruz. Bir şeyler yapalım istiyoruz. Sen mesela aylardır bizle birliktesin.
Bütün şeyimizi görüyorsun, çabamızı görüyorsun. İnşallah çok daha iyi olacak. Ben sizden sadece izleyicilerden şunu rica edeyim. Beğenin, abone olun. Bizim sizden tek beklentimiz bu. Karşılığında da size en kaliteli, en iyi yayını vermeye çalışacağız. Bu nedenle de sevgili arkadaşlar, arada başta söylemiştim, kaçıran arkadaşlar olmuş çünkü. Onlar da bunu duysun.
Evet.
Yiğitcan Öztürk özlettin Ahmet abi kendini demiş. Ben de sizi çok özledim. Şimdi evden de olsa devam edeceğiz. Evet.
Yeni stüdyolar, daha profesyonel bir ekranla Sansürsüz Futbol karşınıza gelecek. Ben de hemen buna bir ekleme yapalım. Daha profesyonel bir ekip, ekipman, daha iyi bir teknik altyapıyla daha iyi yayın yapmak için Ahmet Ercanlar biraz daha çıtayı yükseltti. Ben bir de tabii ki maçın adamını tabii ki seçmekte çok zorlanacağız ama ben Altay'ın üst üste özellikle ilk yarı birebir de iki tane, ikinci yarı müthiş şutlar çıkardı. Müthiş şutları çıkardı.
Evet.
Hatta şöyle bir tweet attım. Fenerbahçe Berke tamam var ama Fenerbahçe bir kaleci baksın. <laughs> Bu Altay'ı tutamazlar artık. Yani sezon bittiği zaman Altay'ı tutamazlar artık diye.
Doğru söylemişsin.
Altay'ın performansı hakkında tabii nazar değmesin bütün genç futbolcular, milli futbolcularımız ama Altay artık milli takıma da ben varım diyor. İlk 11'e beni al diyor resmen.
Şimdi ilk yarıda bir pozisyon vardı galiba. Endoğan'ın karşı karşıya bir pozisyonu vardı, hatırlıyorsun. Yok yok, o değil.
Ademi ile birebir kaldı.
İkinci yarının başı olması lazım. Endiao bir pozisyonda.
Evet, Endiao'yu soldan geldi, soldan.
Şimdi o pozisyonu bir kez daha izlesin sevgili arkadaşlar. Karşı karşıyayken ayağının Altay'ın nasıl uzadığını, yani Altay ayaklarıyla daha iyi kurtarış yapıyor. İlk, çok uzun ayakları var ve inanılmaz ve kısa mesafedeyken uzuyor o ayaklar. Yani Altay her geçen gün çok daha büyük kaleci oluyor. Dünyadaki önemli kaleciler genelde 26, 27, 28 yaşlarından sonra iyi kaleci olurlar. Altay daha şimdiden iyi bir kaleci oluyor. Sanki böyle yan toplarda da yavaş yavaş o eksikliğini gideriyor gibi. Yan toplarda bir zafiyeti vardı. Onu da gideriyor. Yani mesela maç izlerken Altay'ın sesini çok duyuyorum. Takım arkadaşlarını çok iyi yönlendiriyor. Uyarıyor sürekli. Tek tavsiyem Altay'a, kaleci dediğin öyle çok yakışıklı olmaz. Biraz kirli sakal falan olur. <laughs> Volkan'ı biliyorsun. Hatırlıyorsun Volkan'ı. Her zaman korkutucu.
Evet.
Kaleci her zaman korkutucu olmalı. Altay da temiz yüzlü bir çocuk. Böyle biraz daha,
Bebek yüzlü bu, bebek yüzlü, baby face.
evet. Evet. Biraz daha böyle rakibi, yani bu da detaylar tabii. Altay çok büyük bir kaleci olma yolunda ilerliyor hakikaten.
Peki Szalai de yine bugün önce stoper başladı. Tabii Caner'in sarı kartı ve yorgun olması nedeniyle de Erol Bulut hamlede Tisserand Serdar tandemi yaptı. Szalai'yi sol beke çekti ki ben özellikle bir önceki maçta Başakşehir maçında Szalai'nin adeta bir orta saha, bir 6 numara, bir 6-8 numara gibi top sürerek ceza sahasına girdiğini gördük.
Evet.
Top dağıttığını gördük. Szalai nasıl bir oyuncu Ahmet Ercanlar? Yani bir stoper aldı Fenerbahçe ama ben stoperin haricinde Gustavo'nun yedeği de olabilecek kapasitede bir ön libero da görüyorum onda.
Ya aynen öyle. Maalesef ki Fenerbahçe Szalai'yi biraz geç buldu. Ligin ilk devresinde Szalai olsaydı inanın bambaşka şeyler de olabilirdi. Şimdi çok daha alışmış takıma ve bazı puan kayıplarını da yapmazdı Fenerbahçe. O yüzden Szalai çok beğeniyorum. Yani Başakşehir maçını hatırlıyor musun? Neredeyse sol açık oynuyordu adam ya. Yani bu kadar sol üçlü savunmaya geçti Fenerbahçe.
Evet, evet.
Szalai'yi sol stopere aldılar. Ve oradan inanılmaz böyle gitti geldi falan böyle çok yüreğiyle yüreğini ortaya koyuyor. Ben çok beğeniyorum. Böyle keşke işte hep böyle adamlar ister Fenerbahçe taraftarı. Yani böyle yüreğini ortaya koyan adamlar ister. Ben ikinci beğendiğim oyuncu da gerçekten Valencia. Yani Valencia belki böyle hani görüntüsünden dolayı bazı sıkıntı taraftarlar pek sevmiyor nedense. Böyle tembel bir görüntüsü var ama o kadar faydalı oluyor ki Fenerbahçe'ye. O kadar güzel şeyler yapıyor ki sadece ben attığı golden bahsetmiyorum. Yüreğini ortaya koymasından bahsediyorum. Hakikaten yüreğini ortaya koyuyor.
Evet, ikinci devrede yorgunluk vardı. Ben takıma aslında şöyle baktım. 60'tan sonra bütün Başakşehir karşılaşmasında oynayan oyuncuların tamamı oyundan düşmeye başladı. Çünkü yorgunluk. 120 dakika bir futbol oynadı Fenerbahçe. Onun öncesinde yorucu bir Galatasaray'da maçı vardı. Onun öncesinde yani 3-4 saat, 2 günlük yani 60 saatlik arayla üst üste çok maçlar yaptı bu kadro, eksik kadroyla. Ve bu yorgunluğu gördük. Ama şunu da gördük. Fenerbahçe'de evet, yorgunluğun haricinde Gustavo'suz, Pelkas'sız oyunun biraz daha Fenerbahçe'nin işini zora soktuğunu da gördük. Yani Gustavo ve Pelkas olduğu zaman hem rakip takım Fenerbahçe'nin orta sahasını kolay geçemiyor. Pelkas olduğu zaman da önde çok rahat aksiyon yapıp top tutup Fenerbahçe gol yollarında daha başarılı olabiliyor.
Evet. Şimdi şöyle ifade edeyim. Ya bir defa Samat da benim beklediğim oyunu bir türlü sergileyemiyor. Şimdi bugün oyuna girdikten sonra da ya ondan beklentilerim biraz top tutması, biraz rakip kaleye alıp topu sürmesi, bir şeyler yapmasını bekliyordum. Yani Samat da biraz sanki morali bozuk, sanki böyle düşmüş biraz beklentileri tam anlamıyla karşılayamıyor gibi.
Bu arada sesim bana geliyor. Hoparlörden dinliyorsun Gökten. Ondan geliyor olabilir.
Yo yo yo, benim sesim şu anda bir problem yok bende.
Yani ses neyse o beni rahatsız ediyor. Bazen takılıyorum o yüzden. Şimdi şöyle ifade edeyim. Samatta beklentilerin çok altında. Yani Fenerbahçe Valencia eğer olmasaydı ya da Thiam olmasaydı forvette çok büyük sıkıntı yaşardı gerçekten. Şimdi Thiam ve Valencia hani şapkadan çıkan tavşan gibi. Bu Samatta'nın özellikle formsuzluğunda çok büyük işler yapıyorlar bence. Yani bu ikisi de hem gol attılar hem de yani gereken neyse yaptılar. Yani Samatta'yı Fenerbahçe'nin yeniden kazanması lazım. Çünkü şampiyonluk için forvetin iyi olmak zorunda. Ya bunu mutlaka yapmak zorunda. Şimdi bir sürü de sorular geliyor bana. Onları da işte mesela İlker Kesmeci formayı sormuş. Yeni sezon formalarıyla ilgili bilgi verir misin? Puma olacak. Ben herhalde Türkiye'de ilk ben açıklamıştım. Yeni sezonda Puma olacak ve çok güzel formalar olacak. Onu da söyleyeyim size. Çok iyi formalar yapıyor Fenerbahçe. Dördüncü yıldızı alırsa Fenerbahçe o formalar 1 milyon satar. Yani bu sene şampiyonluk ekonomik anlamda da Fenerbahçe için çok önemli Gökten. Yani herkes kendini artık sahaya vermek zorunda.
Evet.
Her Fenerbahçeli kendini sahaya vermek zorunda. Eğer Fenerbahçeliler kendilerini sahaya yani 3 ay kaldı şurada. 3 ay kardeşim dışarı çıkmayın. Kız arkadaşınızla takılmayın biraz. Ne olacak? Bu taraftarda 7 yıldır bekliyor.
<laughs> Oruç tutun, oruç.
Biraz da yani oruç tutun kardeşim.
Biraz oruç tutun.
Biraz kendinizi sadece Fenerbahçe'ye verin yani. Ne olacak bunda yani? Biraz gidin Samandıra'da yatın kalkın 3 ay. Ne var ki yani? Bu taraftar artık istiyor bunu. Yani üzülüyorum. Fenerbahçe taraftarı da haklı kardeşim. Yani yapacağınız tek şey normal kapasitenizi sahaya yansıtmak. Ya Mert Hakan kardeşim Fenerbahçe'de oynuyorsun sen. Ya bu ne hal? Ben kolay kolay konuşmam futbolcular hakkında. Bak böyle şey yapmam yani küçültmeye çalışmam. Küçültene de çok kızarım. Ama bu halde görünce üzülüyorum ben Fenerbahçeli futbolcuyu. Çabalamıyor mu? Çabalıyor. Ama kardeşim bir şey eksik yani sende. Bir şeyleri yanlış yapıyorsun sen. Kendine gelmelisin. Artık Fenerbahçeli Mert Hakan olmalısın. Bu şekilde olmaz kardeşim. Yani Mert Hakan'ı hakikaten üzülüyorum izledikçe. Yani bugün oyuna girdikten sonra ya kardeşim bir etki göster, bir şey yap. Bir katkı sağla değil mi? Hayır.
Sivas'taki haliyle hiç alakası yok. Sivas'ta çok yorulmayan, çok hırslı, basan, top tutan, özellikle ceza sahası dışındaki şutlarıyla gündeme gelen bir Mert Hakan vardı. Fenerbahçe o Mert Hakan'ı aldı. Ama Mert Hakan bu sakattı, geldi, sakatlık yaşadı.
Evet.
Hala mı form tutamadı? Ya da Teknik olarak bir sıkıntı mı yaşıyor? Bunu aslında Samandıra'da özel bir rehabilite edilmesi lazım bazı futbolcuların. Rehabilitasyon sürecinden geçirmesi lazım. Samat'tan Mert Hakan ve özellikle ben şunu da dikkatimi çekti Ahmet Ercanlar, onu da hemen sana söyleyeyim.
Evet.
Ozan Tufan'da iki maç çok kendini yırtan bir lider var. Bir maçta da böyle kaçan, kaçak dövüşen, böyle sorumluluk almak istemeyen, sanki hani sevgilisine küsmüş, trip yapan bir Ozan Tufan var.
Evet.
Hani Fenerbahçe bir sevgilisiyse onun, yanlış anlamasın, özel nişanlı değil yani, nişanlı var. Fenerbahçe bir sevgilisi onun takım ve Fenerbahçe'yi küsüp sanki böyle trip yapar gibi sahada hiç kendini vermeyen bir Ozan Tufan var. 3 maçta bir, 2 maçta bir bunu yapıyor. Bunun nedenini de bir araştırması lazım.
Şimdi çok güzel bir şey söyledin, evet. Ya Ozan Tufan dışarıdaki sorunlarını sahaya çok fazla yansıtan bir adam. Bak Ozan kardeşim, güzel kardeşim benim. Yapma. Sen bak çok önemli bir futbolcusun. Milli takımın çok önemli futbolcusun. Yapma kardeşim. Yani dışarıda ne sorunun varsa unut. Sahaya çık Fenerbahçe'nin kaptanı gibi. Yani bu kaptanlık pazubanını takıyorlar sana. Fenerbahçe'nin kaptanı gibi davran. Fenerbahçe'nin kaptanı gibi oyna. Yani orada liderliğini yap. Bak bugün harika bir pas verdi Valencia'ya.
Asist mesela, o asist çok ince, çok Mesut Özil sandım ben, biliyor musun Ahmet abi onu?
Evet.
İlk böyle bir gözüm dedim Mesut Özil mi attı bu pası dedim. Yani o tarz bir pas.
Bu arada Mesut Özil demişken Mesut Özil'in o frikiğini ne vurdu be topa?
Evet.
Yani 10 santim bu taraftan gitse örümcek ağlarını alacaktı vallahi oradaki.
Jenerik yapardı Fenerbahçe
O inanılmazdı yani.
Beyin Spor jenerik yapardı onu kesin.
Evet. Bu arada tekrar hatırlatayım, yayını beğenmeyi unutmayın. Bir süre online yapacağız. Yaklaşık 15-20 gün arası herhalde sürecek inşaat. O bir süre sonra müthiş stüdyomuz olacak arkadaşlar. Hakikaten çok diyeceksiniz ki helal olsun diyeceksiniz. Pazartesi günü Murat Aşıklar'ın yayını olacak. Normal yayın akışımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bazıları online olacak. Bazıları bir mekandan yapacağız. Onları hatırlatayım. Başka soru var mı Göktuğ? Varsa soru sorun. Hemen yavaş yavaş da bitirelim.
Ahmet abi aslında fazla da şey yapmayalım. Online yormayalım. Ben güzel yayına tekrar yayın yaptığınız için çok teşekkür ederim.
Peki.
Hem teknik ekibimize hem sana. Güzel bir gündü. Fenerbahçe'nin galip geldi bir gün. Verdiğin arayla geri döndü.
Bir dakika. Göktuğ bir dakika. Bir Galatasaraylı arkadaş demiş ki Fırat neymiş adı? Galatasaray. Fırat Çelik gazetecisin, Fener maçla hakemle maçı aldı konusuna demiş. Ya Allah kahretmesin ya. Ya hakemle maçı almak nedir Allah aşkına ya? Ya ne yaptı bugün hakem? Bak Fenerbahçe'nin penaltı diye tartışılan pozisyonu var. Ozan'ın düşüşü. Ya penaltı falan değil. Ben söylüyorum. Hakemlik bir maç olmadı. Burada bitirelim. Hafta içi ben birkaç tane geçen hafta yapamadığım yayınları yapmam lazım. Bazı şeyleri konuşmam lazım. Hafta içi takip edin arkadaşlar. Önemli yayınlar yapacağım. Önemli şeyler söyleyeceğim.
Benden bu kadar. Hafta içi ama mutlaka izleyin.
Evet.
Çok güzel yayınlar yapacağız.
Evet, Sansürsüz Futbol'dan tekrar sizlere şöyle bir toparlayalım. Yeni stüdyolar, yeni bir teknik altyapı, yeni bir yüzüyle, yeni bir çehresiyle, yeni bir şekilde ekranlarda sizlerle olacak Sansürsüz Futbol. O yüzden bir hafta 10 günlük bir sürede yayın yapılmadı. Şimdi bir hafta 10 gün daha sizlerden müsaade istiyoruz. Bir hafta 10 gün sonra bambaşka bir Sansürsüz Futbol teknik altyapısı ve yeni stüdyolarıyla birlikte yeni programlar, eski beğendiğiniz programların yeni versiyonlarıyla yine karşınızda olacağız. Sizler sadece yapmanız gereken Sansürsüz Futbol'a yanınızdaki yörenizdeki bütün dostlarınızı, arkadaşlarınızı, olmayanlara abone yaptırmak ve videoları da bir tane beğeni, like bırakmak. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Gerisi Ahmet Ercanlar'da ve ekibinde. Mutlu kalın, hoşça kalın.